You can be my one and only true love. You must promise to love me. And damn it if you fuck me over, I will rip your fucking face apart.
200 aboneye özel soru cevap yapıyorum. Hadi başlayalım. Bu arada şunu söyleyeyim, bu videoyu hastayken çekiyorum ve sesim kötü çıkıyor olabilir. Çok özür dilerim. Şu anda hoşlandığın birisi var mı? Hayır, şu anda hoşlandığım veya sevdiğim birisi yok. Ama gelecekte olur mu orasını bilemem. Kaç yaşındasın ve en sevdiğin renk ne soruları? En sevdiğim renk mavi, siyah ve beyaz. Ve doğum günümde 13 yaşında olacağım. Melanie'yi kaç yıldır dinliyorsun? En sevdiğin şarkı, dinin ne? En sevdiğin YouTuber, anime izliyorsan en sevdiğin anime, en sevdiğin arkadaşın, birisi senin arkandan bıçakladıysa olayı anlatır mısın? Sınıftaki en gıcık olduğun kişi ve neden? Tam tarihi bilmiyorum ama en eski şarkı listeme bakınca en az 4-5 yıl olduğu belli. En sevdiğim şarkılar The Principal, High School Sweethearts, Bring Me to Life ve Like Jennie. Müslümanım. En sevdiğim YouTuber sanırım Hugo veya Venüs falan. En sevdiğim anime tabii ki de Demon Slayer. En sevdiğim arkadaşım diye bir şey yok benim için. Hepsini çok seviyorum. Ama dostum, hatta kardeşim diyebileceğim 3 kişi var. Onlar da Ecrin, İnci ve Buğra. Ben de sırttan bıçaklanma anıları <laughs> çok. Ama en kısalarından birini anlatabilirim. Baş harfi M diye bahsettiğim kız var ya, Ceren diyelim ona. Roblox açık olduğu zamanlar bir keresinde ona join olmuştum. Ceren de arkadaşı Cemre ile oynuyordu. Nasıl oldu hatırlamıyorum ama kavga çıktı. Kız bana kalpsiz ucube gibi bir şey dedi ve Ceren hiç de hiçbir şey yapmadı. Son olarak son soru. Sınıfımdakiler gördüğü için videoda sadece nedenini söyleyeceğim. Gıcık olduğum iki kişi var, ikisi de zorba oldukları için. Kaç yaşındasın? Favori dizin veya filmin hangisi? Melanie hariç favori şarkıcı, en sevdiğin renk? Favori dizim Stranger Things. Favori filmim de K12 The Film tabii ki de. Melanie Martinez dışındaki favori şarkıcım da Blackpink'ten Jennie Kim. Melanie'ye benziyor. Görünüş olarak gram benzemiyoruz ama kişilik olarak belki olabilir. Burcun ne? En sevdiğin kanal kim? En sevdiğin arkadaşının kanalı ne? Kaç yaşındasın? Kanalı neden bu kadar güzel? Burcum Boğa. En yakın arkadaşlarım da sadece ikisinin kanalı var. Buğra'nın kanalı Nemotix Just BFF ve İnci'nin kanalı Melanie Martinez ve Limon. Ece'nin kanalı yok. Ve sizin gibi takipçilerim olduğu için kanalım bu kadar güzel. Birinden sonsuza kadar kurtulmak istesen o kim olurdu? Cevabını vermek kolay. Numan abi, Ceren ve sınıftan birisi ama ad vermeyeyim şimdi. Fortnite bir günlüğüne başlasa kimi öldürürdün?
Bunun için uzun bir liste çıkarabilirim ama üşendim. Bu yüzden Numan abi tabii ki de. Yorum yazan herkese çok teşekkür ederim ve istenirse part 2'de yapabilirim. Görüşürüz.
High school sweethearts, light up, you're trying to waste my time. High school sweethearts, shut up, it's not my time.